Şimdi şöyle düşünelim. Musul'un yaklaşık bir buçuk iki milyonluk kocaman bir şehir olduğunu düşünelim ve e, gördüğünüz gibi Dicle'nin iki tarafında aynı Budapeşte gibi ya, yaslanmış tarihi bir şehir. Bu bir. İkincisi, e, burada e, haritadan da anlaşıldığı gibi Peşmerge kuvvetleri Beşika'ya giriyor ama zaten bunlar yakında e, konuşlanmışlardı.
Evet.
Dikkat ederseniz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de askeri birlikleri burada ve e, Sayın Numan Kurtulmuş açıklamada bulunmuştu. Eğer Beşika'da Türk ordusuna herhangi bir saldırıda bulunursa bu Ankara yapılmış olarak Türkiye kararlılığını burada koydu ortaya. Şimdi e, bu harekat aslında daha tam bildiğimiz manada askeri bir operasyon olarak e, birebir muharebe içerisinde değil. Yani kanatlarda meydana gelen bir takım çatışmalar bunlar. Yoksa daha ben şunu tahmin ediyorum. Bir defa DAEŞ iki şey yapıyor, taktik uyguluyor. Bunlardan bir tanesi sürpriz bir şekilde intihar saldırılarıyla gerek e, Peşmerge kuvvetlerine gerekse e, Irak ordusuna saldırılarda bulunuyor. Böylece onları ürkütmek istiyor. Öbür taraftan da pasif savunma dediğimiz tedbirlerle nedir onlar? İşte e, kuyuların yakılması ve diğer tuzaklama sistemleriyle onların harekatını yavaşlatmak istiyor. E, demek ki burada asıl e, alan e, Musul'un içerisinde bir kent muharebesine e, hazırlanacağını görüyoruz.
Yani şundan da şu sinyaller alıyoruz. Sizin dediğinizle aslında birebir örtüşüyor. Ee, yedinci günündeyiz dedik, dedik ve operasyonun başlamasından bugüne çok fazla ciddi bir e, direnişle karşılaşmadı. Ne peşmergeler e, ne de Irak ordusu.
Tabii.
E, ciddi bir dediğiniz gibi meydan muharebesi ya da meydan çatışması yaşanmadı. Acaba DAEŞ buradaki Başika'daki olsun, işte Kerkük'ün güneyinde Havice tarafındaki olsun güçlerini Musul'da mı birleştiriyor? Onu mu anlamalıyız?
Şimdi çekilme hattını biliyorsunuz açık bıraktılar. Telafer üzerinden Sincar'a gelmesini istiyorlar.
Telafer üzerinden buradan Suriye'ye gelecek.
Ondan sonra e, bazıları e, bunun olacağını söyledi. Nitekim bir takım geri çekilmeler var. Türkiye'nin teklifine gelince Türkiye Telafer'i beraber koruyalım dedi. Bunu Sayın Savunma Bakanı'na da e, misafirimize de e, bu Türkiye'nin tutumu e, izah edildi. Ama burada iki husus var. Bunlardan bir tanesi Türkiye'nin P Y D'yi vurması. Neden Amerika bu şekilde hareket etti? Yani Türkiye kararını ortaya koydu.
Suriye'deki P Y D.
Yani siz P Y D'yi bu şekilde silahlandırır, benim gireceğim yere girerseniz, Türkiye çünkü söyledi Sayın Cumhurbaşkanı, biz el baba gireceğiz dedi. Hani orada P Y D'nin hareketlenmesi Türk ordusunu harekete geçirdi. Hı hı. Bu bir. İkincisi, dediğim gibi e, örgüt burada bir kent muharebesine e, hazırlanıyor. Üçüncü husus, bu henüz tam net değil. Belki de Amerikalıların söylediği iki tane şey var. Bunlardan bir tanesi Ellerinde kimyasal silah olabilir mi? Bu bir. İkinci husus da şu, e, kişileri rehin alması. Yani sivilleri rehin alacak şekilde burada meskun mahal çatışmasını e, tetiklemesi.
Ki e, rehin alma haberleri de gelmeye başladı. Yani en azından bin beş yüz sivilin şu anda Musul'daki stratejik noktalarda e, canlı kalkan olarak kullanıldığı söyleniyor.
Tabii bu ne oluyor? He. Müttefik Hava Kuvvetleri bu şehirleri vurursa uluslararası hukuka ve Cenevre Sözleşmelerine göre sivilleri öldürmüş olacak. Demek ki bu bir yıpratma savaşı bir.
Evet.
İkincisi meskun mahal savaşı. Üçüncüsü belirsizliklerle dolu. Yani e, ben bunun minimum daha kış gelmeden bu çatışmaların gerçek resminin ortaya çıkacağına inanmıyorum. Dolayısıyla burada Türkiye en güzelini yapıyor. Bekle gör politikasını uyguluyor. Karşı tarafın zaten ordusu her ne kadar yetmiş ile yüz bin sayıları olsa dahi burada çok başarılı olacaklarını sanmıyorum askeri açıdan değil. İkincisi Türkiye'nin beklemediği ve belki de Sayın Başbakan da ifade etti hani İbadi'nin çıkışlarına karşı siz P K K'yı dedi kontrol altında tutun. Şimdi hiç beklenmedik bir anda biliyorsunuz e, DAEŞ Kerkük'te saldırıda bulundu. Ama bu kurt kuzgun havayı sever. E, P K K'nın militanları da elini kolunu sallayıp şeye girdiler. <sighs> Kerkük'e girdiler.
Kerkük'e.
Şimdi demek ki burada önceden hazırlanmış bir tezgah var.
Evet.
P K K ve P Y D bu işin içerisinde olacak ama asıl mesele bu o, Şii milislerin kalkıp burada bir etnik çatışmanın içerisine girdiği takdirdeki bu Tenafer'de yaşayan Türkmenlere karşı bekleniyor. Ve burada Sincar'da bir belirsizlik var. İşte ha o zaman Türk ordusu burada kuvvetlerini bir şekilde e, güçlendirdi ve dikkat ederseniz burada göstermiyor ama ha, e, şey Türk Silahlı Kuvvetleri de Suriye'deki mevzilerin içerisine girdi.
Sincar şu anda halihazırda P K K'nın kontrolünde. Birazdan diğer haritamız Suriye bölümünde daha net bakacağız oraya.
Yaklaşık yirmi tanklık bir taburluk bir kuvvet de Türkiye burada yaptı. Yani Türkiye aslında adım adım bu bölgede esas Cüneyt Arkın olduğunu gösteriyor bir. Türkiye olmadan bu işin olmayacağını müttefikimiz Amerika'da görüyor. Üçüncü husus da şu, buradaki belirsizliklere karşı Türkiye Doğu ve Güneydoğu'daki birliklerimizi sınıra kaydırdı. Bunların içerisinde zırhlı birliklerimiz var. Ve e, biliyorsunuz bazı uçaklarımız da Koalisyon Hava Kuvvetleri'yle alarm pozisyonunda bekliyorlar.